Kim?
Bak Mahmut Usta eve gidiyor.
Hani?
Bak orada evde.
Göremedim, nerede?
Şuraya girdi az önce mavili. Artık bu mavi Mahmut Usta.
Sen neredesin?
Ben ağaçtayım. Hem de o evin ağacındayım.
Ne yapıyorsun oğlum ağaç evin ağacında?
Bak. Hayır. Ağaca eve çıkmalıyız.
Az bakayım Mahmut Usta'ya mavi dedin ya, göremedim ben onu.
Mavi evin içinde.
Girebiliyor musun? Oo, geldi mi?
Gelmedi.
Sesler duydum.
Onur yaptı. Onur yaptı.
Ha, Onur da burada mı oynuyor?
Ya ben ne yapıyorum?
Ya bu evde ne var sürekli çıkıyorsunuz, ben anlamıyorum. Sürekli aynı eve çıkıyorsunuz.
Baba bir şey diyeceğim. Görev ağacı.
Dur Onur sakin, Onur sakin.
Baba görev, görev burada ağaç evde. Bir şeyler almalıyız. Ağaç evin en yukarısına çıkıp Peter'ın çatısına gideceğiz. Görev Peter'ın çatısına gitmek.
P two. La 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 la.
Wow, atladın.